Herkese merhaba. Soğuk Savaş senaryosunda Yugoslavya serimizin 3. bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde Orta Doğu'ya bir hareket düzenlemiştik ve burada 3-4 tane devleti elimize geçirmiştik. Burada aslında Türkiye'yi de alabiliriz ama şu anlık uğraşmaya gerek var mı? Yok. 20.000 ekonomiyi bize çok bir katkı sağlamaz. Burada Filistin'e savaş ilan edemeyiz. Adamlar tüm dünyayla müttefik. Biraz bir güçlenmemiz lazım bizim. Bunlar Birleşik Krallığı tekrardan ittifaka almışlar. Yo, almamışlar. Böyle garip bir şeyler dönüyor, anlamadım ama neyse. <clears throat> Şimdi bu bölümde hedefimiz İtalya olacak. İtalya'dan şu anda daha güçlüyüz. Ekonomi olarak sadece 1000 gerideyiz. Onu da tamamlarız. Ama ilk önce bir teknoloji yatırımı yapmamız gerekiyor gelirimiz. Çünkü yüksek olsa da daha da yükselebilir. İtalya'nın büyük ihtimal bizden daha fazla geliri vardır teknolojisi. Çünkü 0.90, bizim ise 0.60. Hızlıca bir para biriktirelim. 1 milyon bir para olsun, anca yeterli olur. Tamamdır, 1 milyon oldu. Hepsini araştırmaya verdim. Şöyle haritayı da açıyorum. Şu an 0.62 seviyesindeyiz. Çin ise 0.95 ile birinci. Geçebilir miyiz sanmıyorum ama en azından üst sıralara kadar ulaşırız. Ama şu anda çok hızlı ilerliyoruz. Bir anda 0.80'e kadar geldik. Şu anda sıralamada da üste çıkmaya başladık bile, gayet güzel. İlk 3'e girer miyiz emin değilim yani 0.90'a çıkmamız lazım. 0.90'a çıktık. Hadi daha hızlı, 91, 92 gayet güzel. Evet, şu anda 0.94 birinciliğe yaklaşıyoruz yavaş yavaş diyecektim. Para çoktan bitmiş yani. Neyse. Tekrardan o zaman bir yatıralım, bir birinciliği alalım. Yugoslavya olarak. Rahat bir şekilde ulaşırız gibi ya. Şu an 4. 5. sıradayız. 2. sıraya yükseldik. Veya da Çin'de geçelim. Hatta ilk 1.0 teknoloji devresine ulaşan biz olalım. Tamamdır. 1.0 teknolojiye ilk biz ulaştık. Gayet güzel. Şu an bu bizim için yeterli. Şimdi 39 tane teknoloji puanı gelmiş. Bunların birazını orduya veriyorum. Hatta orduyu fullledik. Nüfusu ve ekonomiyi de fullleyeceğim. Geri kalan da ekonomi, vergi ve yönetime dağıttım bir şey biraz. Şu an bir üretim gelirimiz neredeyse vergiye yakın yani, öyle bir durumda şu anda. Şimdi teknoloji seviyemiz artık İtalya'yı geçmiş durumda ama o da biraz ekonomide gelişmiş. Şimdi bizim ne kadar bir orduya ihtiyacımız var bilmiyorum. Baktığımızda 700-800 bin kişilik orduya ihtiyacımız olur gibi duruyor. Ama o kadar orduyu çıkaramayız yani, hiçbir türlü çıkmaz yani bu ülkeden. Bir 300 bin kişilik ordu yapsak o zaman yeterli olabilir. Yoksa daha fazlasını çıkarmamız imkanı olduğunu düşünmüyorum. Bir ekonomi yapsak, hızlıca ekonomi yatırım, bakalım ne kadar değişecek gelir. 33 bin gelirimiz vardı. Tamamdır, 500 bin ekonomiyi geçtik. Bir bakalım gelirimiz bayağı bir arttı aslında, 15 bin kadar bir arttı. Bayağı güzel oldu şu anda. Şimdi Orta Doğu'da falan nüfuslar iyi mi bir bakalım. Burada da ordu bırakmışız. Buraların nüfusları çok da iyi değil. Bizim kendi topraklarımızın nüfusu daha güzel. Buralardan ordu basarız o zaman.
Şimdi biraz bir para biriktirelim, böyle 1,5 milyon 2 milyon kadar. Ondan sonra İtalya'ya saldırabiliriz. Tamamdır, 2 milyon para oldu. Hemen şimdi ordu basmaya başlıyorum. Ne kadar asker basabilirsem o kadar basacağım. Ama en az bir 300 bin çıkarmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi biraz ordu bastık. Bunları hemen bir toplayalım. Ondan sonra geri devam ederiz. Evet, şu anda 269 bin kişilik bir ordu çıktı. Bunun 250 binini buraya sevk ediyorum. Biraz daha deniz ordusu çıkaralım. Onları da denize indirip çıkarmalar atabiliriz veya çıkarmaları da tutabiliriz, bilmiyorum. Buralardan yani 3-4 bin daha asker olsa çıkıyor en azından. Şu anlık yeterli diyebiliriz. Evet, 75 bin kişilik bir deniz ordusu da çıkardık. Bunları da 25 bin şeklinde denizlere yollayacağım. En azından başta bir savunmada kalır bu ordular. Ondan sonra savaşa sokabiliriz. Şimdi artık geliyorum, savaşımızı ilan ediyorum. Bu arada kendi nüfusunu falan da arttırmış oldu, güçlenmiş ama artık savaşı ilan ettim. Direkt 250 bin askerle oradan giriyorum. 30 bin askerle saldırdı, hatta savunma mı yapsak diye düşündüm, öyle yapalım. Şuraya hemen bir kale inşa ediyorum. Bize biraz saldırsın. 60 bin askeri getirdi bile, hemen 100 bin yaptı. Saldırdı. O 70 bin, biz 70 bin kayıp verirken o 100 bin kayıp verdi. Gayet güzel oldu bu. Biraz daha savunalım o zaman. Tamamdır ya, daha fazla ordu getiriyor ya adam. Ordu getiriyor. Biz de o zaman ordu basmamız gerekiyor geride. Yoksa bizim ordu sayımız kalmayacak. Yani ordumuz kalmadı şu an. 250 bin asker vardı. 200 binini kaybettik. Hemen sınıra bastığımız askerleri bir getirelim. Şu an hep arkadan takviye getirmeye çalışıyorum ama adam saldırdığı için o takviyeler yok oluyor yani direkt. Direkt 20 bin 30 bin kişiyle saldırdı. Şu alttan çıkarmaları atacağım, birazdan oyalayacağım onu. Şuradan direkt çizmeye yani. Şuradan direkt buralara çıkarmalara atıyorum 25 bin kişiyle ayrı ayrı yerlerden. Büyük ihtimal hepsi başarılı olacaktır. Evet, gayet güzel. Şöyle şu Sicilya'ya biraz bir 4-5 bin asker yeterli olur. Çünkü bizim buralarda ilerlememiz gerekiyor şu anda. Asker basmasını engellemek için tüm topraklarını elimize geçirmemiz lazım. Burada ise hala savunma yapıyoruz. O kaleleri inşa etmeseydik şu anda hiç askerimiz kalmayacaktı. Bu arada bizim saldırılarımızı tutuyor adam. Yani nasıl bilmiyorum ama bir şekilde bizi tutmayı başarıyor şu anlık. Yani biz yayılabildiğimiz kadar bir yayılalım. Buradan da aslında ilerleyebiliriz diyeceğim de biraz daha ordu takviye edip ilerleyeceğim. En azından bir 100 bine çıkaralım oradaki ordumuzu. Burada Sicilya'yı aldık ama geri bizden alacaklar. O yüzden burada bir savunma yapacağım. Buradaki orduları da bir cepheye getirelim, yavaş yavaş saldırıya başlayabiliriz. Ama ben bu kadar zorlanacağımızı düşünmüyordum ya. Bir 100 bin daha asker bassaydık iyi olabilirdi ama neyse, artık yapacak bir şey yok. Şu askerleri de sınıra çektiğimde artık saldırıya başlayacağım diyeceğim ama adam bir 40 bin kişi daha getirmiş, yani saldırıya da başlayamıyoruz. Daha fazla bizim de asker basıp getirmemiz lazım. Başkentte bile ordu bastım artık.
Yoksa yetişemiyoruz adamın ordu sayısına. Şu an hala full savunmada kalıyoruz. Kayıplara bir bakalım. Biz 340 bin kayıp verirken adam 470 binlik bir kayıp vermiş ama hala direnebiliyor. Bunu anlamıyorum yani. Biz niye o kadar ordu basamıyoruz? Burada bizden Sicilya'yı geri alıyor bu arada. Alsın, yapacak bir şey yok. Tamamdır, buraya biraz daha takviye ettik ama ordu yine yetmiyor. Artık ilerleyeceğim ya buradan. Direkt ilerliyorum. Şu 15.000 de denize indirelim. Artık ordu basamazsın ya bir zahmet. Zorlayacağım adamı. Biz basamıyorsak o da basamamalı. Şurada Venedik'e de bir çıkalım. Gayet güzel. Şimdi buradan da hemen denizden bir çıkarma atıyorum. Buraya biraz para harcasın. Çıkarmayı tutmak için. Yoksa bizi bir şekilde durduracak gibi hala. Tamamdır. Çıkarma da başarılı oldu. Çıkarmaya da bir sürü asker kaybettik ama bir şey olmaz. Yapacak bir şey yok. Burada biz büyük bir kayıp yaşadık. Orayı bir telafi etmemiz lazım ama edemeyeceğiz. Tekrardan geriden ordu basıp getirmemiz lazım. Her tur artık ordu basacağım geriden. Hemen şu sol tarafı bitirsek biraz rahatlayacağız. Bu kadar asker fazla bile aslında sol taraf için. 500-500 bölüyorum. Bunu da hemen bir geri çekelim. Tamamdır, şuraya saldırdı zaten, gayet güzel. Burada Roma'ya girmeye çalışıyorum ama giremeyeceğiz büyük ihtimalle. Hemen şu bastığım orduları da hızlı bir şekilde getirsem iyi olacak. Evet, şu anda Roma'yı aldık ama maalesef yani oraya geri savunamayacağız. Bizden geri alacaklardır. Çünkü orada hiçbir askerimiz yok yani bir 4000 kişiyi rahat bir şekilde alırlar diye düşünüyorum. Bir sürü böyle çıkarma atmaya çalışıyorum her yerde ama tutacaktır. Şurada 17.000 ordusu var, o çok fazla. Şu an nasıl yeneceğiz bilmiyorum ama bir şekilde bir yerlerden ordu getirmemiz lazım. Burada Yunanistan'dan biraz ordu basıp çıkarma atacağım. Her yerden oyalamaya çalışacağız adamı. Yapacak başka bir şeyimiz yok. O zaman biz tekrardan bir savunmaya çekilelim. Şurada bir kale inşa edelim. Şu anda çünkü adamı itemiyoruz hiçbir türlü. Şu orduyu da geri çekeceğim. Tamamdır, askerleri geri çektik şuraya kadar ama adamın şu an bizden daha fazla askeri var orada, saldırısı alabilir. Kaleler kurtarır mı emin değilim. Saldırdı ve aldı, kalelerde kurtarmadı. En azından şurada bir savunma yapalım. Bu arada Yunan'daki orduları buraya bir çıkarma atın. Büyük ihtimal buraları kesiyorumdur. O yüzden ikide bir bu arada diyorum. Çünkü şu anda savaş bayağı uzadı. Videoyu kesmezsem bir yarım saat, belki de bir saat olacak çünkü. Bizden hemen burayı geri aldı, saldırdı. Yapacak bir şey yok. Şu an savunamıyoruz kendi topraklarımızı bile. Yani biz saldırmayı düşünüyorduk ama maalesef kaybediyoruz şu anlık. Bu adam hala nasıl ordu basıyor bilmiyorum. Bizden nüfusu hala daha düşük ama bizden daha çok asker getirebiliyor. Yani şu ana kadar kayıplara bir bakalım. Şu an adam 710 bin adam kaybetmiş. Biz 550 bin adam kaybettik. Ama o daha fazla asker getiriyor. Ben bunu anlamıyorum şu an. Biraz Yunanistan civarında büyük bir ordu basıp çıkarma atmayı düşünüyorum. Yoksa böyle olacak bir iş değil. Buradan bir 50 bin kişi çıkarmayı deneyeceğim. Üstte de savunmaya çalışacağız bir süre.
Yunanistan tarafında güzel bir ordu sayısı çıkardık. Bunları bir toplayalım. Burada bir 60.000 kişi en azından var. Ama üst tarafta şu anlık kaybediyoruz. Yani tekrardan ittiler bizi burada. Adam ordu basamamalı artık ya. Yani en azından bu topraklarında ordu basamamalı. Uzaktan getirmeli orduyu. Bir de geliyor şu an buraya yağmalıyor. Zaten o toprakta hiçbir şey bırakmadık. Yani 4000 nüfusu kalmış sadece. Buralarında bir 7000 nüfusu falan kaldı. Yani toprakları öldürdük. Yunanistan civarına bir 66.000 kişilik ordu çıkardık. Bunları direkt Roma'ya yollayacağım. Bu üstte de kaybediyoruz ama yapacak bir şey yok. Sadece asker basıp daha az saldırmasını önlemeye çalışacağım. Şurada adada bir 3000 kişi çıktı, güzel. Burada artık savunabileceğimizi düşünüyorum ya, daha fazla asker getirmesin. Tamamdır, hemen bir Roma'ya çıkarma attık, gayet güzel, başarılı oldu. Şimdi burada 10.000 10.000 askerleri böleceğim artık. Bize karşı savunamaz. Yani savunmamalı, savunursa da bırakalım, barış atalım yani. Şöyle saldırıyorum Roma taraflarına ve bu taraflardan da ilerleyelim. Artık tamamen bitirmeye yönelik oynayacağım. Yani buralarda güzel ilerliyoruz diyeceğim, ordu sayımız kalmadı hiç. Yani savaşı kaybediyoruz şu anda, ne yapacağımızı bilmiyorum. Bu toprakların nüfusu kalmadı çünkü. O zaman bir barış yapalım ya artık. Ben yoksa bu savaşı kaybedeceğiz. Toprak değiş tokuşu mu yapıyoruz artık, ne yapıyoruz? Ben bu toprakları alıyorum, ver buraları bana. Ben şöyle şu iki toprağı alıyorum. Bakalım bizim topraklar da ona mı gidiyor? Yok. O niye almadı toprak bilmiyorum. Kendi topraklarını herhalde kurtarmaya çalıştı yıldızlarıyla. Yani biz burada zararlı çıktık. Yani Roma'yı aldık ama neredeyse her şeyimizi kaybettik. Bir 700-800 binlik bir kayıp verdik. Artık bir dahaki savaşa bayağı hazırlıklı girmemiz lazım. Yoksa ülke yıkılır yani bir daha kaybedersek. Sadece iki toprak almamız bize hiçbir yararı bulunmadı. Yani bunların da nüfusu bizim kaybettiğimizin binde biri bile değil. O zaman bir toparlanmak için hızlıca bir nüfus yatırımı yapacağım. Ama buraların nüfusu zaten asla artmayacak. 3-4 bin kişi kaldı. Artık Orta Doğu'nun nüfuslarını arttırmaya yönelik oynayacağız ya da bu tarafların. Çünkü bizim kendi topraklarımızın nüfusu kalmadı. Onları asla artacağını da düşünmüyorum. Şöyle nüfusumuzu tekrardan bir 2 milyon 3 milyon civarına çıkarmalıyız. Evet, paramız neredeyse bitmek üzere. Şu anda 2,5 milyon nüfusa ulaştı sayılır. Artık diğer bölümde tekrardan İtalya'ya savaş ilan ederiz. Şu anda buraların nüfusuna bir bakalım. En azından bazı yerler güzel seviyeye geldi. Diğer bölümde büyük ihtimal tekrar tekrar yatırımlar yaparız. Belki buralarında nüfusu artar bilmiyorum. Bazı yerler 10.000'e çıkmaya başlamış. Birkaç yatırımla aslında artabilir seviyede bence. Neyse o zaman bu videomuz bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.